Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, kutu açılımımıza geçelim arkadaşlar. İlk altın top ve gümüş topu açacağız arkadaşlar. Direkt geçiyorum arkadaşlar sizi hiç yormadan dedim Merih Demiral. Dakika bir gol bir. Juventus'tan Merih Demiral geliyor arkadaşlar. Çok çok iyi. Şimdi bir tane Silver Ball. Bunu da direkt geçelim. Kone tanımıyorum arkadaşlar. Asla bir alakam yoktur. Evet arkadaşlar, ikinci kutumuzu açıyoruz. Ve XKH. Evet arkadaşlar, dördüncü topumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü topumuza geçelim. Yine altın topu açmak istiyorum. Şöyle kulaklığımı düzelteyim arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi 80'lik bir stoper çıktı altın topumuzdan. Son gümüş topumuzu açıp geçiyoruz. Yeni gelen Ronaldo Lukaku paketine. Ve <gasps> gümüş toptan altın çıktı. Oha, Pezzella çıktı arkadaşlar. Gümüş toptan altın çıktı. Bence gayet iyi. Altın toptan da siyah top çıkabilirdi ve ilk My Club'ımızı harcıyoruz. <laughs> Hadi bakalım, Romelu Lukaku. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Bakmıyorum arkadaşlar ben. Yemin ederim ki bakmıyorum ama Romelu Lukaku'yu istiyorum. Romelu Lukaku'yu istiyorum. Koulibaly de olur. Yok, Koulibaly olmaz. O kim? Ha, o gide gide en kötüsünü verdi. Gelin arkadaşlar bakın ya. Bu ne ya? Baksana. Oha, İbrahimovic de varmış. En kötü ikincisini verdi arkadaşlar ya. Bu ne? Evet, iptal. İptal. Ay, yanlış yaptım. Oyunun kafasını karıştırıyorum arkadaşlar. Durun. İptal. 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 İptal dermişim. Uf. Çok iyi. Şimdi top dönüyor, dönüyor, dönüyor. Cristiano Ronaldo geliyor. Bu sefer gözüm açık. 17 numara kim? Lukaku değil. Puh! En kötülerini verdi arkadaşlar. Böyle oyuna ben ya. Bu nasıl bir bassız hesapmış ya. Yani Lukaku var, Ronaldo var, sonra İbrahimovic var. Barışalım ya. Barışalım. Lukaku, Lukaku, Lukaku. <gasps> Ronaldo! Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo çıkıyor. Ronaldo çıkıyor.
Evet, sonunda karlı olduk. Cristiano Ronaldo çıkıyor. Şimdi son bir tane açıp ikon açacağım arkadaşlar. İkon açacağım. Lan. Evet arkadaşlar. Konami yine boğazımızda bırakacak. Arkadaşlar kaydı durdurmak zorunda kaldım, pardon. Arkadaşlar Konami yine boğazımızda bırakacak. Bu yutturmayacak o lokmayı. Yine 2'de bırakacak arkadaşlar oyuncuyu. Neyse. Hadi sonra ikon açacağım arkadaşlar. En kötülerini verdi ya. Tek bir Ronaldo. Bu kadar yani. Ronaldo. Şimdi yine Ronaldo verecek arkadaşlar. Tükürdümün oyunu. Tükürdümün oyunu. Oo, of De Paul. Çok iyi, çok iyi. Acaba ikon mu açsam bundan mı açsam? Ben bunu açıyorum ya. Hadi lan. Oy inşallah 87'lik stoper çıkar Allah'ım. İnşallah 87'lik stoper çıkar. Konami hadi. Takas yaparım. Konami. Konami. Takas yaparım. Kim? Evet. Alkışlıyorum arkadaşlar Konami'yi. Abi bir Luka. Ya arkadaşlar ben yan hesabımda biliyor musunuz? Tek attım Lukaku'ya. 100 My Club verdim tek. Tek. Puh. Bitti. Lukaku merhaba. Ha, bu kadar ya. Allah Allah. Baksana. Emeğimin karşılığı bu mu yani? Konami. Ayıp ediyorsun. Vallahi ayıp ediyorsun Konami. Çok fazla şekilde ayıp ediyorsun Konami. Çok çok fazla ayıp ediyorsun Konami ya. Bu yaptığın hiç hoş bir şey değil yani. Biliyor musun bilmiyorum ama yaptığın hiç hoş bir şey değil Konami. Yok, hiç hoş değil yani. Hiç yaptığı hiç hoş bir şey değil ya. Hakkımı yiyor. Koskoca hakkımı yiyor arkadaşlar ya. Bunu da şöyle koyalım. Baksanıza ya, bu ne ya? Hakkımı yedi ya resmen. Hapır hapır gözümün önünde hakkımı yedi ya arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar şurada iki bir başarım gelmiştir. Bir üç başarım gelmiştir. Bir 100, 100, 100. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikon açmaya şey olmadı ya. İkna olamadım ya. Risk istemiyorum. Oradan bir İbo'yu da istemiyorum. Lukaku'yu da daha. Yok. Daha Ronaldo'yu verdin. Yok. Ya da istiyorum. Benzema yerine. Dur bakayım buradakini istiyorum. Donnarumma'yı istiyorum. Donnarumma. Bak.
Şimdi Donnarumma'yı istiyorum ya. Şimdi şeyi Lukaku ve İbrahimovic'i istemiyorum ya. Donnarumma istiyorum ya. İbrahimovic'i verecek bak. İzleyin arkadaşlar. İstemediğimde veriyor, istediğimde vermiyor. Bak arkadaşlar izleyin. Evet. Evet. Kolu bile. Tuh. Tuh. Gitti. En istemediğim oyuncuyu verdi. Tuh sana. Tuh Konami. Tuh. Ya ne diyeyim ya sana ya. Puh be. Puh. Üf. Şansıma bak ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.